Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde canlıların ortak özellikleri ve temel bileşenleri ile ilgili testimizi beraber çözmeye çalışacağız. Birinci sorumuza bakacak olursak, insan vücudunda kullanılan minerallerin önemli özellikleriyle ilgili olarak aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. İyot kemiklerin sertleşmesini sağlar. Böyle bir bilgimiz yok arkadaşlar. İyot tiroid bezimizin tiroksin hormonunun yapısında bulunur. Kemiklerin sertleşmesini sağlayan kalsiyum fosfat mineralleridir. Bundan dolayı A şıkkımız yanlış olacak. Fakat diğerlerine bakalım isterseniz. Fosfat ATP üretiminde kullanılabilir. Çünkü adenozin trifosfat derken 3 tane fosfat grubu var yapısında. Bundan dolayı Bursa doğru bir ifade. Sodyum potasyum pompamız var. Sinirlerde impuls iletiminde görev alıyor. Bu da doğru bir ifade. Bundan dolayı kalsiyum kanın pıhtılaşmasında aynı zamanda görevli bir mineralimizdir. Demir ise hemoglobinin hem grubuna katılarak kana kırmızı rengini veren minerallerimizdendir. Dolayısıyla cevabımız Adana olmalı diyoruz. İkinci sorumuza bakacak olursak, karbonhidratların yani şekerlerin sahip olduğu aşağıdaki özelliklerden hangisi bu molekülleri proteinlerden farklı kılan özelliklerden birisi değildir? Glikozit bağı içerme, evet, proteinlerde peptit bağları var. Karbonhidratların monomerleri arasında glikozit bağı vardır. Bu proteinden farkıdır. ATP'nin yapısına riboz şekeri katılmakta. Proteinlerde herhangi bir şeker olmadığı için, ATP'nin yapısında protein olmadığı için bu da yine şekerlere ait bir özellik diye düşünebiliriz. Zarın yapısında bulunma, glikolipid veya glikoprotein zarın yapısında bulunabildiği için zarın yapısında bulunma hem şekerlere hem de proteinlere özgü bir özelliktir. Bundan dolayı Ceyhan'ın yanlış olduğunu, ortak olduğundan dolayı yanlış olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. Düzenleyici olarak kullanılmazlar. Evet, karbonhidratlar enzimlerin herhangi bir kısmına katılmadıkları için, proteinler katıldıkları için düzenleyici değildirler. Ama proteinler enzimlerden dolayı apoenzim kısmına katıldıkları için düzenleyici moleküllerdendir. Nükleik asit çeşitlerinde bulunurlar. DNA, RNA'da deoksiriboz ve riboz şekeri var demiştik. Biraz önce de geçmişti. ATP'nin yapısında da bakın riboz şekeri aynı mihmalde bir şekerdir. Dolayısıyla proteinler DNA, RNA'nın yapısında bulunmaz. Kromozom deseydi arkadaşlar şöyle DNA'nın etrafını saran histon proteini beraberce kromozomu veya kromatin ipliği de diyebiliriz. Kromatin ipliği oluşturabilir. Bunun kendini eşlemiş hali de kromozom oluyor. Dolayısıyla nükleik asitlerde şeker var, deoksiriboz, riboz şekerleri var ama protein bulunmadığı için yine bu da farklı kılan özelliklerden bir tanesi sayılmış oluyor. Üçüncü sorumuza bakacak olursak, Hangisi tüm canlı türlerinde görülen ortak özelliklerden değildir diyor. Hücresel yapıya sahip olma. Evet, bütün hücreler, bütün canlılar hücre veya hücrelerden meydana gelmekte olduğu için bu özellik ortaktır. Metabolik artıkları uzaklaştırma, boşaltım yapmak zorunda bütün canlı hücreler. Enerji üretmek, kullanmak zorunda. Hiçbir hücre ATP'sini başka bir hücreden alıp kullanamıyor. Kendisi üretmek ve kullanmak zorunda. Büyüme ve gelişme, evet, hacimce artışla olabileceği gibi bir hücreli canlılarda hücre sayısının artışıyla da olabiliyor yüksek yapılı çok hücreli canlılarda. Fakat ototrof olarak beslenme, kendi besini kendisi yapma özelliğini biz tüm canlıların bu şekilde kendi besini kendisi yaptığını iddia edemeyiz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olmalıdır arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakacak olursak canlılarda metabolizma sonucu oluşan atık maddelerin, yani CO2, su, amonyak, üre, ürik asit gibi maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasına biz metabolik artıkların atılması olayına boşaltım adını vermekteyiz. Bu derimizden olabileceği gibi terleme ile, akciğerlerimizden karbondioksit ve suyu atmayla da veya böbreklerimizden idrarla artıkları boşaltma yönüyle olabilir arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakacak olursak yukarıda verilenler arasında aşağıdaki terimlerden hangisinin tanımı yoktur demiş. Hepsini bir bir bulmaya çalışalım. Hücrede meydana gelen yapım ve yıkım tepkimelerinin tümü, yani anabolik ve katabolik reaksiyonların tamamına biz metabolizma diyoruz arkadaşlar. Besinlerdeki enerjinin açığa çıkarılması sürecine ise biz hücresel solunum adını vermekteyiz. Biz bu şekilde yediğimiz besinlerin enerjisini ATP, kimyasal bağ enerjisi şeklinde bakın depolamayı başarmış olabiliyoruz. Zigottan itibaren ergin bireyler oluşuncaya kadar geçen sürece ise biz gelişme, büyüme, gelişme adını verebiliriz. Canlıların kendilerine benzer yeni bireyler oluşturması ise üremenin kapsamına girmekte. Dolayısıyla burada hücrenin tanımı verilmemiş arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakacak olursak çok hücreli canlılarda organizasyon düzeylerinin basitten komplekse doğru sıralanışını nasıl olduğu sorulmuş. Benzer hücreler benzer dokuları, benzer dokular benzer organları, organlar ise organizma ve bireyleri meydana getirdikleri için cevabımız Adana olmalıdır diyoruz. Yedinci sorumuza bakacak olursak hangisi organik yapıda değildir diyor arkadaşlar. Organik yapıda olması için karbon, hidrojen, oksijen üçünü en az beraber bulundurmak zorunda ki bir bileşik organik olabilsin. Bunlardan karbonhidratlar, proteinler, yağlar, vitaminler bunları barındırıyor. Fakat mineraller, kalsiyum, fosfat, demir gibi düşündüğümüz mineraller inorganik yapıdaki besinlerimizdendir.
8. sorumuz canlıların beslenmesinde karbonhidrat, yağ, protein, vitamin, su ve mineraller kullanılıyor. Buna göre canlılar 1, 2, 3 olaylarından hangilerini gerçekleştirmek için beslenmek zorundadırlar? Solunumlu enerji üretme, evet, şeker, protein, yağ, bu üçünden biz enerji üretiyoruz. Onun için solunumlu enerji üretmek beslenmenin amaçları arasında yer alıyor. 1. Büyümeyi gerçekleştirme, evet, enzimlerin yapısına katılan mineraller ve proteinler bakın büyümemizi gerçekleştiriyor diye düşünebiliriz. İhtiyacı olan enzimleri sentezleme, evet, mineraller kofaktör kısmında, vitaminler koenzim kısmında, proteinler apoenzim kısmında enzimlerin görev aldıkları için yine ihtiyacı olan enzimleri sentezlemek için ne yapıyoruz biz? Bu besinlerimizi kullanabiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Edirne, yani hepsi olmalı diyoruz arkadaşlar. 9. sorumuza bakacak olursak, İnsanda su 1, 2, 3, 4 olaylarından hangilerinde görev yapar? Maddelerin taşınmasını sağlıyor. Kanımızda olduğu gibi kan doku, bakın içinde su var. Maddeleri taşıyor. Sitoplazma sıvısı yine sirkülasyon, rotasyon hareketleriyle maddeleri taşımayı sağlıyor. Büyük moleküllü besinlerin sindirimi, hidroliz reaksiyonları suyla ancak gerçekleşebiliyor. Suyla parçalanma reaksiyonları çünkü zaten. Vücut ısımızın ayarlanması terleme ile biz veya işte bitkiler bu şekilde bakın vücut ısılarını ayarlayabiliyorlar. Yine enzimlerin çalışması için ortamda en az %15 oranında su olmalı olmasından dolayı biz suyun bu 4 maddede de görevli olduğunu, cevabında Edirne olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. 10. sorumuza bakacak olursak su moleküllerinin özellikleriyle ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. Su molekülleri arasında hidrojen bağları vardır. Evet, bunlar birbirlerini hidrojen bağlarıyla bakın ittirebiliyorlar. Kohezyon kuvveti diye düşünebiliriz. Sudaki kohezyon kuvveti aynı zamanda yüzey gerilimini oluşturup böceklerin su üstünde yürümesini sağlayan bir kuvvettir. Yüzey gerilimi arkadaşlar bunu da gerçekleştirmektedir diyoruz. Suyun öz ısısı bilinen pek çok bileşikten yüksektir. Bu da suyun geç ısınması, geç soğuması anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bizim dünyamızda sular daha fazla olduğu için suların geç ısınıp geç soğuması dünya genelinde güneşe rağmen veya güneşin batmasına rağmen dünyanın aşırı soğumasını, aşırı ısınmasını engelleme hususunda suyun öz ısısının canlılık için büyük önem arz ettiğini düşünebiliriz arkadaşlar. Suyun çözücü özelliği madde iletiminde rol oynar. Kanın içerisinde çözülmüş mineraller, maddeler, monomerler plazma kısmında bu şekilde bakın kolayca taşınabilmektedirler. Küçük moleküllerin birleşmesi için yapılarına su katılması gerekir ifadesi yanlış bir ifade. Çünkü küçük moleküller aralarında peptit bağı, glikozit bağı, ester bağı gibi bağlar kurup OH ile H iyonlarının kopmasıyla su açığa çıkararak birleşiyorlar. Bunların parçalanması için suya ihtiyaç yoktur.
Polimer olan proteinin, nişastanın, karbonhidratların, yağların parçalanması için bu oluşturulan ester, peptit, glikozit bağlarının kopması için suya ihtiyaç vardır. Dolayısıyla bu birleşme olayında bir suyun kullanılmadığını, tam aksi açığa çıktığını söyleyebiliriz. Bundan dolayı cevabımız Edirne olmalıdır arkadaşlar. 11. sorumuza bakacak olursak insanlarda mineral eksikliğinde 1, 2, 3, 4 durumlarından hangileri görülebilir? Kansızlık, evet, anemi, kansızlık bakın kalsiyum eksikliğinden ortaya çıkabileceği gibi kan yapımını sağlayan, kanın pıhtılaşmasına bakın görev yapan demir, yine hemoglobin hem grubunda bakın görev yapan arkadaşlar demirimiz de yine kansızlığın müsebbibi olarak düşünebiliriz. Kemiklerde gelişme bozukluğu, kalsiyum fosfatın eksikliğinde bakın kemiklerde gelişmelerde sıkıntılar meydana gelebilir. Şeker hastalığının mineral eksikliğiyle herhangi bir ilgisi yoktur. İnsülin ve glukagon hormonlarıyla bakın dengelenmektedir. Renk körlüğü kalıtsal bir hastalıktır. Yine mineral eksikliğiyle biz renk körlüğünü meydana geleceğini iddia edemeyiz. Bundan dolayı cevabımız 1 ve 2 yani Adana olmalıdır diyoruz arkadaşlar. 12. sorumuza bakacak olursak proteinlerin temel yapı birimleri olan amino asitlerle ilgili hangileri doğrudur? Tüm çeşitlerinde amino ve karboksil grubu vardır. Zaten bundan dolayı amfoter madde özelliği gösteriyorlar. Amino grubu bazik olmasını, karboksil grubu ise asidik olmasını sağlayan ve tüm amino asitlerde bulunan ortak gruptur. Bazı çeşitleri insan vücudunda sentezlenemez. Aynen yağ asitlerinde olduğu gibi bazı amino asitler de temel amino asit, temel yağ asiti adını alanlar, esansiyel diye adlandırılabilenler vücudumuzda ne yapamıyor? Sentezlenemiyor. Bunları biz ototroflardan veya dışarıdan başka ototroflardan almış olan canlılardan direkt alabiliyoruz. Glikozit bağları ile birbirlerine bağlanırlar. Amino asitler kendi arasında protein oluştururken peptit bağları kurarlar. Glikozit bağlarını karbonhidratlar kurdukları için bunun doğru cevaplar arasında yer alamayacağını söyleyebiliriz. Bundan dolayı cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 seçeneğimiz yani Ceyhan olmalıdır diyoruz. 13. sorumuza bakacak olursak yağlar grubunda yer alan nötral yağlar doğada en yaygın olarak bulunan yağ çeşitlerindendir. Nötral yağların yapısında yer alan yağ asiti molekülleri ile ilgili hangisi yanlış verilmiştir? Şimdi doymamış yağ asitleri oda koşullarında katı halde bulunurlar. Doymamış yağ asitleri demek uzun bir şöyle karboksil grubumuz var. Asidik olmasını sağlayan karboksil grubu.
Ve şu şekilde gördüğünüz karbonların arasında doymamış oldukları için biz yer yer şöyle çift bağlara rastlıyoruz. Bundan dolayı doymamış yağlar oda ısısında katı değildirler. Tam tersi sıvı olan yağlardır. Bundan dolayı Adana yanlış olmalı. Doymamış yağ asitlerinin endüstriyel koşullarda hidrojenle doyurulmasıyla suni olarak bakın margarinler üretilebiliyor. Şuradaki çift karbonlar doyurularak bunu doğru olarak düşünebiliriz. Doymuş yağ asitleri genellikle hayvansal kaynaklıdır. Evet, katı olan tereyağı, iç yağlar gibi hayvansal yağlar doymuş yağ asitlerinin örneklerdendir. İnsan vücudunda sentezlenemeyen yağ asitlerine biz temel yani esansiyel yağ asiti, biraz önce de amino asitler için geçerli olan temel esansiyel amino asit adını vermekteydik arkadaşlar. Karbon atomları arasında tek bağ bulunduran yağ asitine ise biz doymuş yağ asiti adını veriyoruz. Yani şuradaki çift bağlar yerine hep tek bağlar varsa biz buna da doymuş yağ adını vermekteyiz. Bundan dolayı cevabımız Adana yanlış verilmiş olmalı. Diğerleri doğru olmuş oluyor arkadaşlar. 14. sorumuza bakacak olursak bazı tepkimeler verilmiş. Bunlardan diyor 1, 2, 3, 4 numaralarımız var. Hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi glikoz artı sükrozu veya diğer ismiyle sakkarozu çay şekerini oluşturacak olan monosakkaritimiz, altı karbonlu monosakkaritimiz fruktozdur arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Formülü fruktoz, meyve şekeri zaten, sükroza çay şekeri bakın bitkisel olan bir şey glikozla birleşerek yine bitkisel bir şeyi oluşturmuş. İki tane amino asit birleşerek dipeptit adını verdiğimiz iki tane amino asitten oluşan molekülü meydana getiriyor. Biraz daha polimer olan dipeptidi meydana getirmiş oluyor. Glikojen N-1 tane suyla parçalandığı zaman çok sayıda glikojenler glikozdan meydana gelmektedirler. Dolayısıyla biz 3 numarayla gösterilenin glikoz olduğunu düşünebiliriz. 3 yağ asiti ne ile birleşirse trigliserit veya nötral yağları, nötr yağları meydana getirir. Gliserol veya gliserin bileşiği diye adlandırdığımız yağların monomeriyle ancak birleşirse bu şekilde yağ oluşabilir. Dolayısıyla buna göre bakacak olursak 1 fruktoz, 2 dipeptit, 3 glikoz, 4 gliserol doğrudur. E şıkkındaki E maltozu bakın göstermiş. Maltoz iki tane glikozun birleşmesiyle oluşan bir disakkarittir arkadaşlar. 4 numaralı yere maltozun gelmesine imkan olmadığından cevabımız Edirne'dir diyoruz. 15. ve son sorumuza bakacak olursak Bir canlı yukarıdaki özelliklerden hangilerini bulundurmak zorundadır? Şimdi zorundadır dediğine göre ben en ilkel yapılı bir canlıyı düşüneceğim. Bu da bir hücreli olan prokaryot hücre özelliği gösteren bir bakteri olabilir arkadaşlar. Bakteri dış ortamdan organik besin almak zorunda mıdır? Böyle bir zorunluluk var mıdır? Fotosentez yapan bir bakteri ise veya kemosentez yapan bir bakteri ise organik besin almak durumunda kalmayabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bunun zorunluluğu yoktur. Fotosentez yapmadan da kemosentez yaparak kendi besini karşılayabileceği gibi hiçbirini yapmayıp saprofit çürükçül olarak da yaşayabilir veya parazit olarak yaşayabilir arkadaşlar. Solunumla oksijen kullanma, oksijensiz solunum yapan bakteriler yok mu? Fermentasyon yapan sadece. Bunlar da bakın söz konusu olabilir. Zorundadır dediği için bakın ben hep olumsuzları düşünüyorum. Olmama ihtimallerini düşünmek zorundayım. Ama hiçbir canlı hücre yoktur ki yönetici molekül yani DNA ve RNA bulundurmadan yaşayabilsin. Yani beyin konumunda olan DNA, RNA'yı bulundurmayan hiçbir canlı hücre yoktur. Bunların arasında arkadaşlar ribozom da olsaydı bakın ribozomu da yine biz bulundurmak zorunda olduğunu söyleyebilirdik. Sitoplazma bakın sıvısı yine bulundurmak zorunda her hücre. Çünkü bunlar olmazsa olmazlardandır. Dolayısıyla cevabımız yalnız 4 yönetici molekül bulundurma seçeneğimiz Adana olmalıdır diyoruz. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar.